Yakında bir tane var. Çok önemli bir konuda. Irak Savaşı, Kıbrıs problemi ve Türkiye'nin bundan sonra çizmesi gereken yol haritasının ne olması gerektiği konusunda çok değerli bir konuk geliyor. Nisan ayı ortasında inşallah. 9. Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel Çukurova toplantılarının konuğu olacak. Ondan sonra da dediğim gibi Türkiye'nin önemli gündem meselelerini zaman zaman da Adana'nın yetkili kişilere tartıştıracağız. Ve biliyorsunuz biz belli bir zamandan sonra bu faaliyetleri Türkiye'nin her tarafına bir model olarak ihraç etmek için ayda 48 sayfalık bültenler çıkarmaya başladık. O bültenler dergi gibi hem vakıf faaliyetlerini anlatıyoruz ama daha çok nasıl bir toplum yapısı istediğimize ilişkin tercihlerimizi Türkiye'deki bütün benzer kuruluşlarla paylaşmak adına Cumhurbaşkanından bakanlara kadar bütün milletvekillerine, Türkiye'nin bütün belediye başkanlarına, valilerine her ay gönderdiğimiz muntazam bir yayın. Çok değerli bir yayın haline dönüştü. İlk ciltler çıktı ortaya. İnşallah bu faaliyette bundan sonra sürecek. Ben vakıf faaliyetlerini daha sürdürebilirim ama zannederim o zaman şansımı kötüye kullanmış olurum.
Hı hı.
Soracak başka sorularınız var biliyorum.
Şüphesiz, evet. Vakfın çalışmaları daha da uzatılabilir ama süreyi doğru kullanmak gerekiyor. İkimiz de farkındayız bunun. Tabii bu kadar çalışma yapıldı ve çok düşük bir sermaye ile kurulan bir vakıf tarafından yapıldı. Bu vakıf çok yakında genel kurula gidiyor. Şimdi bu konuşuluyor. Vakfın genel kuruluna Şekip Karakaya aday olacak mı, olmayacak mı ve niçin?
Şimdi ben geçen genel kurulda bir sunuş konuşması yaparken bütün genel kurul üyelerime, değerli vakıf mütevelli heyet üyelerime bir dönem daha başkanlık dışında görev yapmayacağımı açık açık deklare etmiştim. Şimdi muhtemelen Nisan sonu yapacağız genel kurulu. Bu belki sizin televizyonunuza vakıf başkanı sıfatıyla yaptığım son konuşmadır. Genel kurulda da yapacağım konuşma kesinlikle vakıf başkanı sıfatıyla yapacağım son konuşma olacaktır. Ben vakıf başkanlığı görevini bırakıyorum.
Bu haberi de sanırım ilk defa şu anda
İlk defa buradan kamuoyuna ve vakıf mütevelli heyet üyelerime de söyleme imkanı buluyorum. Niçin bırakıyorum açıklamak istiyorum size. Bana göre bu tip organizasyonlarda kurumlaşmanın en temel düşmanlarından birisi vakfın belli kişilerin şahsında kişiselleşmesidir, özdeşleşmesidir. Bu kurumsallaşmayı engelleyen bir mantıktır. Dolayısıyla ben irade kararımla hiçbir sıkıntım olmamasına rağmen Bunu çok büyük bir onurla söylemek istiyorum. Bu kararımı vakıf üyelerinin çok büyük bir bölümünün kabul etmediğini bilmeme rağmen
Açıkladınız mı kendilerinize? Hani konuşuyor musunuz bunu kendi aranızda?
tabii o konuştum, istişare ettiğim arkadaşlarım oldu.
Hani belki medyada ilk defa söylüyorsunuz burada ama.
İstişare ettiğim arkadaşlarım oldu. Ama ben geçen genel kurulda karar vermiştim ve bunu açıklamıştım. Canım açıklanabilir. Türkiye'de bunlar her zaman olur.
Türkiye'de olağan bir durumdur.
Yani açıklarsınız sonra yani işte çok büyük bir teveccüh görüyorum bir dönem daha.
Hani bir daha aday olmayacağım deyip sonra da başka seçenek kalmadı. Evet.
Bu çok yanlış, çok yanlış bir yaklaşım. Ben vakıf başkanlığını bırakıyorum, vakıf üyeliğini değil.
Anladım.
Altını çizerek bir şeyler söylemek istiyorum. Bu benim hayatımın en onurlu 6 yılıdır. Zor geçmiştir. Bir şeyleri oluşturmak, bir yere getirmek zordur. Bir ekiple beraber ortak bir akılla, ortak çabayla çok önemli bir merhale aşılmıştır. Bundan sonra yalnız benim için değil, birçok arkadaşım için de böyledir. Biz vakfın mutfağına geçeceğiz. Çalışmaları aynı heyecanla, aynı hızla hangi çalışma kurulunda yararlı olabileceksek o kurulda sürdüreceğiz. Vakıf daha da büyüyecek, daha da genişleyecek. Adana'nın ihtiyaçları bitmeyecek. Eğer aklımıza bir sorun gelirse onu başkanımıza, yönetim kurulumuza götüreceğiz. Onlarla birlikte çalışacağız. Bu hazı ben sürdüreceğim. Vakıf başkanlığını bırakmakla vakfı bırakmak arasındaki farkı da neden söylediğimi açıklamak istiyorum. İşte birileri Şekip Bey Adana'yı bırakıyor, gidiyor falan filan diye laflar çıkarmışlar. Ben Adanalıyım. Burada çalışma hayatımı sürdürüyorum. Ömrümün de burada bitmesini diliyorum. Bu benim çok sevdiğim bir kent. Evet, yani sonuçta ben bu dönem aday değilim.
Vakıf aday değilim, vakfı bırakmıyorum ama vakıf çalışmalarına ben başkan olmasam da devam edecek, sürdürecek.
Şimdi, tabii şimdi bir genel kurulumuz var. Bu genel kurulda kesinlikle hem beklediğim hem öyle olacağını bildiğim bir şeyi söylemek istiyorum. Bu vakfın mütevelli heyet üyeleri çok sağduyulu insanlardır. Çok aklı başında insanlardır. Bu kadar büyük bir yükün altına girip ellerini taşın altına koymuşlardır. Onlar bu vakfın bu özerk yapısını bir taraftan uzlaşmacı kuruluşlarla işbirliği yürütebilen, vilayetle, üniversiteyle, odalarla ve diğer sivil toplum örgütleriyle işbirliği yürüten mantığını koruyacaklardır. Ama hiçbir zaman akıllarından bir sivil toplum örgütü oldukları gerçeğini çıkarmayacaklar. Ben bundan %100 eminim. Hepsini çok yakından tanıyorum. Hepsi benim birlikte olmaktan çok onur duyduğum insanlar. Dolayısıyla vakıf kendi ideallerini ileriye götürecek bir yönetim seçecektir. Bana da o seçilen yönetime destek vermek, dediğim gibi bugüne kadarki birikimlerimi taşımak ve yeri geldiğinde de vakfı mutfağında bir Adanalı olarak ve vakıf üyesi olarak bu kentin geleceğinin daha iyiye gitmesi bakımından yapılması gerekenleri yapmak düşecektir. Ben bunu çok büyük bir keyifle yapacağım. Bunu buradan açıklamak da istiyorum.
Anladım. Peki akıllara her şey gelebiliyor. Şekip Karakaya Vakfın başkanlığından ayrılırsa politik anlamda acaba bir beklentisi mi vardır ya da politik anlamda bir yere kanalize mi olacak diye insanlar şimdi konuşmaya başlayabilirler.
Şimdi
Biz de hemen o zaman soralım yani bunu.
bu tip absürt sorulara hiç yanıt vermemek lazım. Ben vakıf başkanlığı görevini, daha doğrusu böyle bir görevi bana başkanlık seviyesinde layık gördüklerinden sonra da Şekip Karakaya Güç Birliği Vakfı Başkanlığı'nı acaba böyle bir daha başka bir görevi üstlenmek için mi atıldı, böyle bir göreve girdi diye düşünüldü. Şimdi bırakıyor böyle. Bunlar bir hareket noktası değil, söyleyenlerin de samimiyetine inandıkları bir şey değil. İşte Adana'da böyle bu tip şeyler var. Bu tip argüman yaratan, kendi yarattığı argümanın altında kalıyor sonra bu insanlar. İnsanlar var. İnsanlar her türlü görevi yapmayı düşünebilirler, yapabilirler, yapmayabilirler. Bu tamamen insanların kendi özgür iradesinin sonucudur. Bunun şu anda bizim konuştuklarımızla hiçbir alakası yoktur. Ben sadece şu anlayışın gelişmesine biraz katkıda bulunabilir miyim diye de bunu özellikle altını çizerek tekrarlamak istiyorum.
Şüphesiz. Evet. Hı hı.
Ben bu görevi bırakıyorum. Kendi özgür irademe bırakıyorum. Türkiye'de bir göreve gelen insanlar çok uzun süreler geldikleri görevi bırakmamak için ne gerekiyorsa yapıyorlar. Öyle kendi sistemlerini geliştiriyorlar, kendi koruma duvarlarını geliştiriyorlar ve sanki o görevi başka hiçbir insan yapamazmış gibi tek seçenek olarak kalabilmek uğruna aklınıza gelen her türlü şeyi yapabiliyorlar. Toplum değişiyor halbuki bu değişimi doğru anlamak lazım, doğru algılamak lazım ve toplumsal hizmetlerin mutlaka zaman zaman kan değişikliği gerektirdiğini, heyecan değişikliği gerektirdiğini, başkalarının da böyle bir göreve gelmek konusunda hakkı olduğunu düşünmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ben vakıf adına kendi misyonumu böyle tanımladım ve bunu çok büyük bir onurla yapacağım. Çıkacağım, bir konuşma yapacağım. Birlikte olduğum herkese teşekkürler edip o görevin o bölümünü sadece.
Anlıyorum.
Çünkü bu vakıf, ben buradan şunu da söylemek istiyorum. Adana için çok gerekli bir organizasyondur. Çok önemli işler başarmıştır. Türkiye'nin birçok iline model olmuştur. Ama bu vakfın ortaya koyduğu idealler, esasen bunların hiçbirisi bizim icat ettiğimiz şeyler de değil. Adana'da birçok sivil toplum örgütü, birçok organizasyon bu problemlere sürekli parmak basıyor. Bu yalnız bizim kavgamız da değil, bu çocuklarımızın da geleceğinin kavgasıdır. Onun için biz bunu sürdüreceğiz. Bütün bir heyecanla sürdüreceğiz. Kişilerin hiçbir önemi yoktur. Bütün mesele kurumsallaşmış bir yapı içerisinde doğru ilkelerin, daha da doğru bir hale gelmesini sağlayacak bir yapının korunmasıdır. Ben kendi vakfımdaki mütevelli heyet üyelerimden bunun aksine en ufak bir şey olmayacağından %100 eminim. Vakfın özel yapısı korunarak daha iyi bir Adana ve daha iyi bir Türkiye idealinin gerçekleşmesine hep birlikte katkıda bulunacağız. Benim düşüncem budur.
Peki, yani gerekçenizi anladım. Söyledikleriniz çok net. Bırakma gerekçeniz aslında bırakmasanız belki söylediklerinizle çelişmiş olacaktınız. Bu anlamda evet doğru ama biraz da gazetecilik güdüsüyle açıkçası irdelemek gerekiyor. Peki bundan bağımsız olarak elbette soruyorum. Yani politik anlamda bir görev alma önerisi gelirse nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi benim hayatımda talip olduğum tek yer Adana Güç Birliği Vakfı'nın başkanlığı görevidir bugüne kadar. Adana Güç Birliği Vakfı'nın başkanlığı görevini çok iyi yapacağıma inandığım için, kendi yeteneklerimle bir takım oyunu oynama konusunda iyi bir birikim olduğunu düşündüğüm için böyle bir hareketi büyük bir heyecanla istedim. Bizim açımızdan herhangi bir görevin anlamı, o görevin bütün külfetlerini üstlenerek, fedakarlıklar yaparak, o görevin hakkını vererek yapmaktır. Ve o görevin tek bir amacı olmalıdır ki toplumun yararını, huzurunu daha iyi bir noktaya çekebilmek. Ben burada bu görevi yürütüyorum. Şu anda yürütmekte olduğum görevin sadece başkanlık titri kalkacak. Onun için bu görev gidecek. Bakalım onunla alakalı bir konuşma yapmanın şu anda hiçbir gereği olduğunu düşünmüyorum.
Anladım. Peki. Son sorum olsun bu size, <laughs> öyle diyelim çünkü zamanımızı da doldurmuş oluyoruz. Vakfın hangi gerekçelerle, hangi fotoğraf üzerine kurulduğunu konuştuk. Yaklaşık 2,5 saattir konuşuyoruz. Türkiye'yi konuştuk, Adana'yı konuştuk bütün gerçekleriyle. Vakfın hangi koşullarda kurulduğunu, hangi sermayeyle kurulduğunu, nasıl işler yaptığını, hangi projelere imza attığını konuştuk. Bu başarıdır şüphesiz. Sıfırdan yola çıkarak bu kadar şeyi kat etmek başarıdır. Adana'dan uzunca bir süre sonra görev yaptıktan sonra ayrılan Oğuz Kağan Köksal'a da aslında çok sormak istediğim bir soruydu bu. Bu kadar şeyi başardınız ama Adana'da hani aşamadığın ya da diyalog kuramadığın ne vardı, ne oldu? Adana'da aşamadığınız bir şey oldu mu?
Şimdi bir kere bu soruyu ben izninizle önce düzeltmek istiyorum, sonra yanıt vermek istiyorum. Bu vakfın hiçbir kahramanı yok. Bu vakfın kahramanları var ve bunlar binlerce insan. Dolayısıyla başarının benim hiçbir alakası yok. Ben çalışanlardan birisiyim sadece.
Ekip adına ben sizinle konuşuyorum ama tabii ekip adına bir başarıdır bu. Sadece sizinle değil.
Adana neyi aşamadı diye sorarsanız onun yanıtını verebilirim. Adana'da bana göre hala çok küçük bir kesimle kısıtlı olmak üzere Kişisel bir takım problemleri öne çıkarıp, çok eskilerde kalması gereken bir takım değer yargılarını öne çıkarıp, bir kavga ortamı yaratarak bundan yarar ummak gibi bir kötü alışkanlık var. Ben bunun bitmesini diliyordum. Çok büyük bir aşama aşıldı. Adana'nın şimdiki sosyal yapısı değişti. Biliyorsunuz birçok sivil toplum örgütü inanılmaz çalışmalar yapıyor. Ama burada çok başarılı olabildiğimizi düşünmüyorum. Yani bir araya gelip, kol kola gelip toplumun bütün katmanları ortak bir heyecan yaratma konusunda zaman zaman çok küçük odaklar tarafından rahatsız ediliyorlar, tedirgin ediliyorlar. Çok inanılmaz şekilde belden aşağı vurulabiliyor. Bu kente çok yazık etmek anlamında bir şeydir. Ben başkanlık görevini bırakıyorum. Bunu bugün söyleyebilirim. 6 yıldır hiç ağzıma almadım. Bizden sonra görev yapacak arkadaşlar da Adana için çalışacaklar, ülkeleri için çalışacaklar. Böyle bir yaklaşımın hiç kimseye bir faydası yoktur. Bunu aşma konusunda hala sıkıntımız olduğunu düşünüyorum. Ben merkezci bir takım yaklaşımların, her şeyi kendisinden menkul sanan bir takım anlayışların bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Adana'nın gerçekten zamana çok tahammülü olmayan sorunları var. Bunların aşılmasında da herkesin işbirliği yapma mükellefiyeti var. Yani İslam'da da bir kural var. Komşunuz açken sizin tok olma şansınız yoktur. Dolayısıyla bütün sorunlar herkesindir. Bakın, idealize etmeseniz de herkesindir. Çünkü siz eğer bu kadar bir küçük coğrafyada bu kadar çok problemi yaşayan insanları kendi hallerine bırakırsanız, yani sonuçta size de bunun bir döner gelir bir tarafı vurur. Onun için sosyal barışı sağlamak adına birlikte olmanın çok büyük bir gereği var. Zaman zaman bu konuda çok sıkıntı yaşadığımızı, sıkıntı derken hiç şahsi almayın dedim demin size. Onlar bizi daha çok bilemiştir ve bilecektir. Kentin yararları bakımından çok gereksiz bir noktada olunduğunu ifade etmek için söylüyorum.
Adana'nın bunu aşması gerektiğini söylemiş oluyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Peki az önce de ifade ettiğim gibi 20.30'da başladığımız bir program 23'e kadar konuştuk ama bence içerikliydi ve çok keyifliydi. Çünkü ülkeyi konuştuk, Adana'yı konuştuk. İlk kez vakıf başkanlığına aday olmadığınızı burada bir kez daha diyelim, çünkü siz genel kurulda söylemiştiniz ama şu aşamada ilk kez açıklamış oldunuz. Bu bilgiyi de insanlarla paylaştık. Ben çok teşekkür ediyorum bu kadar süre bizimle birlikte olduğunuz için. Finalde de söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Bana son bir dakika izin verirseniz eğer, bir kere öncelikle bu vakfı kuran herkese şükranlarımı sunmak istiyorum, şükranlarımı sunuyorum. Adana'nın eski valisi Sayın Oğuz Kağan Köksal'a bu ortak hareketin bir tarafında büyük bir keyifle çalıştığı için şükranlarımı sunuyorum. Henüz yeni göreve başladı ama yeni valimiz Sayın Kemal Önal bizden 2 defa briefing aldı. Bu hareketin doğru bir kent hareketi olduğu konusunda Güzel şeyler söyledi. İnşallah Adana onunla çok daha iyi bir noktaya gidecek. Ona şükranlarımı sunmak istiyorum. Çukurova Üniversitesi'nin çok değerli rektörüne, hem Sayın Can Özşahinoğlu'na, onunla başladı bizim ilişkilerimiz. Hem Sayın Yalçın Kekece şükranlar sunmak istiyorum. Oda başkanlarımıza, Sayın Ümit Özgümüş'e, Sayın Fethi Kamışlı'ya, Şaban Baş'a ve Fethi Coşkun Tuncel'e çok şükranlar sunmak istiyorum. Bu vakfa, vakıf üyesi olmadığı halde çok değerli zamanlarını ayıran vakıf gönüllülerine teşekkür etmek istiyorum. Bu hareketin Adana için bundan sonra da kentin daha iyi bir noktaya gelmesi konusunda herkesin desteğine ihtiyacı olduğunu da söylemek istiyorum. Ben inanıyorum ki daha iyi bir geleceği isteme hakkı sadece çalışanlarındır, kendisi kadar toplumu düşünenlerindir ve gerektiğinde elini taşın altına koymaktan vazgeçmeyenlerindir. Bu bir insanlık onurudur. Çok teşekkür ederim bu program için.
Ben teşekkür ederim ama biraz veda konuşması gibi de oldu değil mi? Yani sanki öyle mi?
Hayır, hayır, hiç öyle değil.
Gözlerde dolunca biraz.
Hayır, hayır. Ben vakıf başkanı olarak bu teşekkürü sunmayı bir borç bildim.
<laughs> Peki. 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 Çok teşekkürler bu saate kadar Bir Ters Bir Düz'e konuk olduğunuz ve değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere başka bir programda. Ve bizi izleyen herkese, tabii bu saate kadar izleyen herkese çok teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi birazdan gece bültenini izleyebileceksiniz. Bir Ters Bir Düz'den bu gece bu kadar. İyi akşamlar.
Ranger lastik zırhı. Lastiğinizle ilgili her türlü patlak sorunlarınıza ithal ürün Ranger lastik zırhıyla son veriyoruz. Ranger lastik zırhı aracınızın lastiğinin içine siboptan enjekte edilerek kullanılır. Ranger lastik zırhı tüm dünyada kullanılan dubleks ve şambrelli araç lastiklerinde rahatlıkla kullanılabilir. Ranger lastik zırhı yanıcı ve patlayıcı değildir. Lastiğinize, jantınıza ve aracınıza hiçbir zarar vermez.
Artık lastiğiniz Ranger'la 30 defaya kadar 9 mm çapında bile olsa her türlü delinme ve patlamalara karşı korunmuş durumdadır. Ranger lastik zırhı.